Efendim merhaba. Merhaba tekrar. Neyzen Muharrem ben. Yeni bir Neyzence şiirler kaydıyla karşınızdayız tekrar. Efendim bu hafta Şubat'ın ilk haftasında Eyüp'te hizmet eden, gönülleri irşad eden, mamur eden, tamir eden Fadıl Geylani Efendi'nin Hazretlerinin ardından aklıma gelen bir iki anekdotu şiirlerle beraber paylaşmak istiyorum. Kendisini avukat dostum Neyzen Murat Çetin kanalıyla tanımıştım. Hemen gönlüm kaynamıştı, içim kaynamıştı. Sağ olsun o da iltifat gösterip kabul etmişti yanına. Vesselam. O zamanların heyecanıyla söylediğim bir şey vardı, o geldi aklıma. Dizinde uyusam, dizinde kalsam, kalkmasam bir daha ah etmem gayrı. Canın canımdan da hoş gelir bana, edecek lafım da kalmadı sana. Mübarek gözlerine baksam da dalsam, çıkmasam bir daha ah etmem gayrı. Sözün sözümden de hoş gelir bana, diyecek sözüm de kalmadı sana diye bir şey not düşmüştüm o zamanlar. Cemalin görmeye çıktım ilimden, yanına varmadan dönemem gayrı. Unutturur diye caydım ilimden, dervişin olmadan ölemem gayrı diye devam etmiştim. Sonra da yazıp vermiştim mübareğe. Hoşuna gitmişti, mutlu ettin beni, uçtum demişti. <laughs> Sağ olsun, mekanı cennet olsun inşallah. Efendim yine Erenlerin yoluna yazdığımız iki şiir. Biri ne olur, biri de dost kokusu. Ne olur, kurbanım yollarına, hayranım hallerine, hu diyem erenlere, bilin beni de ne olur. İt olam kapınıza, bas basam yapınıza, merhaba cümlenize, beni de bilin ne olur. Talibim ben hizmete, uğradım hezimete, bıktım dünya derdinden, beni de alın ne olur. Hizmet görsem aç karnına, bir nazarla doyarım. Erenlerin yanında olsam ben de ne olur? Ben neyzenim pek cahil, hakikate pek gafil, iki cihanda rezil, bir dua edin ne olur. Hakikaten duanıza çok ihtiyacımız var efendim. Evet efendim, bu da böyle bir güzel haber almıştık. Güzel bir dostun varlığını duymuştuk. Coş bedeli gönül, dost kokusu var diye not düşmüşüz. Son şiirimiz bu efendim bu kayıtta.
Bak aleme, coş hele deli gönül. Dost kokusu var sanki deli gönül. İzin buldunsa sür hemen yüzünü. Aklın sat pazarda, coş deli gönül. Eğlendin durdun ne varsa gereksiz. Halden anlamayan bize gereksiz. Dost yoluna bir değil bin can feda. Buldunsa kıymetin bil deli gönül. Hu diyelim erler meydanına hu. Bendedir bu cahil yolunuza hu. Bildim vefasızlıkta yok bir huzur. Vefalı eteğin tut deli gönül. Gün bugün coş, coş hele deli gönül. Dost kapıda hizmet et deli gönül. Er isen sözüne feda et ömrün. Kovsalar da ayrılma deli gönül. Cahilde arama hiç boşa vefa. Ne varsa erenlerde var göresin. Yedi devran etsen de bu alemde, dostun yanı cennet bil deli gönül. Efendim bu da 17 Ekim 2009 tarihinde 3'ü 22 geçe gündüz vakti yazılmış. Aciz ve fakir yedi güllerin dikeni neyzen diye imzalamış, yayınlamışız efendim. Kalın sağlıcakla efendim.